Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. 7 Nisan 2023 bugün Ramazan'ın 16. gününde Ecir Kapısı Derneği olarak Suriye'deki mutfağımızdayız. Mutfağımızda yetim, ihtiyaç sahibi aileler, depremzede aileler için iftarlık sıcak yemek dağıtımlarımızı gerçekleştirmek üzere mutfağımızda hazırlıklarımızı tamamladık. İnşallah buradan da çadır kentlerde yaşayan, depremden etkilenen yetim ve ihtiyaç sahibi ailelere dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Ramazan'ın 16. gününde Ecir Kapısı Derneği olarak şu anda Muhammed Mursi Yetimhanesi'ndeyiz. Yetim, ihtiyaç sahibi ailelerimize sıcak iftarlık yemek dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz. İnşallah buradan da diğer bir yetimhanemiz olan Sultan Abdülhamit Han Yetimhanemize gidip dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz. Bu kapsamda bizlerden desteklerini esirgemeyen siz değerli bağışlarımızdan Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.